Herkese selamlar. Evet, bu videomuzda sizlerle birlikte Kiwi Ears markasının yeni iem kulaklığı olan Kiwi Ears Aether modelini incelemek üzere karşınızdayım. Evet, yine bu kulaklığımız Japonya'da düzenlenen en prestijli ödüllerden birisi olan VGP 2025 Summer Gold Award ödülünün de sahibi bir kulaklık. Öncelikli olarak bu kulaklığımızı bu ödülün sahibi yapan özelliklerine yakından bakacak olursak da oldukça iddialı bir kulaklık ve tasarım anlamında da gerçekten başarılı olduğunu sizlere söyleyebilirim. 15.3 mm'lik bir planar manyetik sürücüye sahip. Iem kulaklıklar arasında şu ana kadar oldukça büyük bir sürücü yapısıyla yine bu kulaklık karşımıza çıkıyor. N52 neodymium mıknatıslar sayesinde daha güçlü manyetik alan ve daha düşük distorsiyon sayesinde en iyi ses deneyimini sizler bu Aether kulaklık üzerinden almış oluyorsunuz. Evet, yine bu kulaklığımızın almış olduğu ödül bu arada Japonya'da düzenlenen en prestijli ödüllerden birisi. Ses ve tasarım odaklı bir ödül ve bu ödülü alan Kiwi Ears Aether modeliyle birlikte ise şu anda yeni nesil teknoloji arasında gerçekten bir tık öne geçmiş durumda. Ki bu kulaklığımızı öne çıkaran kısımlardan birisi ise yani fiyat performans bir kulaklık olması. Hi-Fi kulaklıklar arasında kendini gösteriyor. Stüdyo kalitesinde bir ses için bizlere sunmuş olduğu 15.3 mm'lik oldukça büyük bir düzlemsel sürücülü iem olarak da karşımıza çıkıyor. Evet, kutu tasarımına yakından bakacak olursak da alışık olmuş olduğumuz Kiwi Ears'ın kutlama tarzından tamamen farklı ve bu değişimle birlikte tahminimce Kiwi Ears büyük bir değişime yine bu kulaklık üzerinden gidecektir. Yani bunun devamında bizlere sunacak olan yeni nesil teknoloji kulaklıkları da yine düşünmemek elde değil. Çünkü şu anda bu kulaklıkla almış olduğu ödüller ve bizlere sunmuş olduğu performansın yanı sıra oldukça öne geçen bir yine model olduğunda bu kulaklığını söylemek istiyorum. Evet, tamamen silver renkli bir kaplamaya sahip kutulamamız ve görmüş olduğunuz gibi bizleri karşılayan şöyle bir kitapçığımız ve bu kitapçığımızın ardında ise garanti belgemiz ve diğer detayları görüntüleyebiliyoruz. Ekstra olarak da yine kulaklığımıza yakından bakmak istiyorum. Dediğim gibi tasarım anlamında oldukça şık bir tasarıma sahip. Hızlı bir şekilde yine kutumuzun devamına bakacak olursak da şu anda bu kutumuzla birlikte bizlere sunulan yedek silikon uçlarımızı görebiliyorsunuz. Yine siyah, şeffaf beyaz aynı yumuşaklıkta ve son olarak da siyah opaklı düşük ve iç tarafı kırmızı renkli bir silikon ucumuz da bizlere bu ürünle birlikte sunulmakta. Bir diğer olarak da yine kulaklığımızı kutusundan çıkartacağım. Gerçekten çok güzel bir kutlaması olduğunu söyleyebilirim. Ama bir noktada yine kutudan çıkarma anlamında oldukça zor ve tamamen sıfıra sıfır yapılmış bir kutlaması bulunuyor. Ve bir diğer yine kılıfımızın bulunduğu kutuya da yakından bakabiliriz. Hemen hızlı bir şekilde bu kutumuzun da ardında bizleri karşılayan az önce bahsetmiş olduğum gibi kılıfımız yer alıyor. Oldukça küçük ve bir avuç boyutunda diyebileceğim bir yapıya sahip. Suni deri Kiwi Ears logosunu buradan görebiliyoruz ve fermuar açtığımız zaman bizlere burada sunulan 0.78 pin aralığı ile birlikte ise değiştirilebilir bir kablo yapısı bizlere sunulmakta. Evet, incelik ve kalınlık anlamında bu kulaklığa nazaran yeterli bir yine kalınlık bizlere sunuyor. Dediğim gibi zaten fiyat performans bir kulaklık olduğu için de tamamen değiştirebileceğiniz bir kablo yapısıyla birlikte bizlere sunulmakta. Hemen bunları kenara aldıktan sonra artık kulaklıklarıma yakından bakabilirim arkadaşlar. Kulaklıkları elime aldığım zaman ilk etapta beni ağırlığı açıkçası düşündürüyor. Çünkü normalden biraz ağır bir kulaklık. Devamında ise üst tarafı metal kaplı ve görmüş olduğunuz gibi tasarım anlamında gerçekten çok şık detaylar bulunurken yine kulaklığımızın devamı tamamen siyah reçine olarak tahmin ediyorum. Bir kaplamayla bizlere eşlik ediyor. Normalden büyük bir kulaklık. Daha önce incelemiş olduğum Timeless 2 modeli biraz daha ince yapıya sahip ve bu inceliğin yanı sıra bizlere sunmuş olduğu ses performansı da biraz düşük kalıyordu açıkçası ama performans anlamında gerçekten yeterli bir performansa sahip olduğunu düşünüyorum. Yine bu kulaklığımız tamamen başka bir boyutta ki bu kulaklığımızın tamamen profesyoneller ve yine ses tutkunları içinde sunulduğunu söyleyebilirim. Gerçekten çok şık ve her bir noktasında ayrı bir tasarım detayının bulunduğunu ve buradaki ses sürücüsünün çıkış noktasında oldukça büyük olduğunu söylemem gerekiyor. Yine bu kulaklığımızda bir hava çıkışını buradan görüntüleyebiliyoruz. Evet, Kiwi Ears markası bu kulaklığın yine tasarımı itibariyle oda tasarımı olarak bizlere sunuyor. Ki bu oda tasarımı nedir? Daha geniş bir ses alanı ve hassas görüntüleme ile birlikte ise açık arka kulaklıklara ve stereo sistemlere benzer havadar ve gerçekçi bir ses sunduğunu da iddia ediyor. Hoparlör gibi ses başlığında ise yine bu kulaklığımız ön plana çıkıyor. Müzik esnasında çalan enstrümanları arka planda ayırt edebileceğiniz bir şekilde ve ses tonlamasıyla duyabileceğinizi yine bu kulaklıkla birlikte söyleyebilirim sizlere. Ve bu kulaklıklarda sevmiş olduğum bir kısım daha bulunuyor ki oyunculara da hitap eden bir yine yapısı bulunmakta arkadaşlar. Yani bir gamersanız ve bir e-spor oyuncuysanız tamamen bu kulaklık sizlere özel bir şekilde yine o modları, tabii ki de geçişleri kendisi itibariyle gerçekleştirmiş oluyor. Daha yakından bakacak olursak da evet, kulaklığımızın tasarım ve yapı itibariyle biraz büyük olduğunu ve kalın bir yapıya sahip olduğunu söylemem gerekiyor. Bunun haricinde daha önce incelemiş olduğum Kiwi Ears modelleri ve farklı iem kulaklıklara bakacak olursak da daha farklı ve içe gömmeli bir yapı tasarım bulunurken bu kulaklığımız şişkin bir bombeli bir yapı ile birlikte bizlere eşlik ediyor ki opaklığı oldukça %50-%60 civarında diyebilirim. İç tarafını neredeyse görebiliyoruz ki buradan anlaşılacağı üzere devam eden bir metal nozul sistemimiz bizlere eşlik ediyor ki bu değiştirilebilir bir nozul sistemi değil, onu da belirtmem gerekiyor. Kulaklıklarımın kurulumunu yaptım. Silikon uçlar ve devamında ise kablomuzla birlikte yine kulaklığımızın son görüntüsü bu şekilde. Tabii ki de ses performansı da aynı şekilde bizlere yine mikrofon üzerinden duyulacak mı? Hemen hızlı bir şekilde sizlerle bunu görelim arkadaşlar. %75'lik bir ses seviyesiyle birlikte sizler duymuş oluyorsunuz. Hatta son seviyeye getirecek olursak da Yani kulağınıza taktığınızda bile dışarıdaki bir insan sizi yani çok yakınızda olmadığı sürece duyamaz. Tabii ki yakınızda olduğu takdirde yine yüksek bir ses verdiği için duyma ihtimali yüksek ki oldukça başarılı ve ses seviyesi olarak dediğim gibi yani yüksek bir sesle müzik dinlemeyi seviyorsanız bu kulaklık tamamen size göre ki planar sürücünün büyüklüğüyle birlikte ise bunun etkisi oldukça büyük. Dediğim gibi milimetreler yine gözle görülür bir farkla bizlere etki etmezken tabii ki de kulaklık içerisindeki sunmuş olduğu performansla birlikte daha iyi sonuçlar alabileceğimizi de yine buradan görmüş oluyoruz. Diyelim videomuzun burada sonuna gelelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kendinize hepinize görüşmek dileğiyle.